Evet, biz kadınlar için ve siz yakışıklı beyler için önemli olan ne? Güzel, şık, seksi, bakımlı, ne bileyim hoş gözükmek, cazibeli olmak, değil mi?
Tabii çok önemli.
Bugün çok önemli tiyolar var programda. Bütün kadınlar son derece cazibeli olacak, bütün erkekler de çok yakışıklı olacak. Bunun kurallarını bize işin uzmanı anlatacak ama önce senin deyiminle cayır cayır yanan sorular geliyor.
Cayır cayır sorular gelebilir mi? Hazırım.
Evet, geliyor. Bu arada aşkınızı itiraf edebilirsiniz.
Aa, evet.
Programımızın bir bölümünü size ayırdık. Önce iletişim adreslerimiz şöyle bir gelsin. Instagram Nurviral, cayır cayır sorularınız için bekliyoruz. Geldi ekrana.
Cayır cayır.
Sonra telefon numaralarımız var. WhatsApp hattımız var. Biliyorsunuz bu telefonu e, özellikle WhatsApp hattımız geldi mi? Bu telefonu e, benim ismimle telefonunuza kaydedebilirsiniz. Her türlü sorununuzu. Bu arada sevgilinize, eşinize aşkını itiraf etmek istiyorsan fotoğraf ve videolarını bekliyorum.
Aa, süper olur ama.
E, sıfır beş yüz kırk dokuz sekiz yüz on üç otuz dört otuz üç bu numaraya bekliyorum. Olur mu? Herkesten.
Süper olur videolar.
Evet, cayır cayır sorularımız geliyor.
Hazırız efendim.
Nur abla, erkeklere çok yüz vermek nasıl sonuçlar doğurur demiş.
Çok yanlış bir sonuç doğurur. Bak dakika bir gol bir.
Niye ya?
Çok yanlış sonuç doğurur. Cepte olursun. Çok yüz vermek bu arada ne demek? Biraz bunu açıklamak lazım yani. Ne demek bu?
Çok yüz vermek.
Mesela hep söylediğim bir şey var.
Yani her aradığında çağırdığında yanına gitmek.
Hayır, kesinlikle hatalı. Ke- kendi hayatın yok mu? Kendi özel hayatın yok mu? Arkadaşların yok mu? Niye yani?
Çok doğru bir şey söyledin ama çok yüz vermeyi biraz açsana, ne demek?
Şimdi adam her aradığında gidiyorsunuz. Saati önemli değil, günü önemli değil. Sürekli olarak gidiyorsunuz. Sizin kendi özel hayatınız yok mu? Kız arkadaşlarla hani çıkıp gezmek, yemek yok mu? Aile yok mu? Akrabalar yok mu? Niye sürekli olarak müsaitsin papatyam? Bak bunu çok yapıyorlar. Hayır bunu çok yapıyorlar ya. Ama sürekli yapıyorlar bunu.
Papatyam.
Erkek papatya, onlar kendilerini çok iyi biliyor bak. Künefeler, papatyalar, onlar kendim. Sen de künefesin vardı.
Künefe mi?
<laughs> Sen de künefesin tabii canım.
Papatya ile künefenin ayrımı ne?
Ya hem papatyasın hem künefesi. Öyle söyleyeyim.
Yok yok, bir şey var.
Gülsün, kırmızı gülsün.
Bir dakika, yok yok.
Çok çok kritik bir soru sordu şu anda.
Papatya. Bir dakika. Evet, çok kritik.
Programı kapatabilir miyiz daha başta?
Papatyayı kime söylüyorsun, künefeyi kime söylüyorsun?
Papatyalar, papatya bir kere şöyle söyleyeceğim bak aslında olay şöyle çıktı.
Künefe deyince aklıma benim şey geliyor böyle, künefe.
Çıkış noktasına girdin şu anda. Papatyalar yirmi beş yaşa kadar olan benim takipçilerimden.
Ha.
Ya bir genç.
yirmi beşten sonra künefe mi oluyoruz yani?
Hayır.
Terbiyesiz.
Bak şimdi. Hemen dakika birde bana golü attı. <laughs> Şöyle bir şey var. Künefe de çok güzel. Tatlı papatya da çok güzel. Tüm kadınlar papatya, çiçek benim için.
Evet ama
Anlatabiliyor muyum? Ama genç arkadaşlara ben ergen diye sesleniyordum. Adil abi niye bize ergen diyorsun? Papatyasınız aynı zamanda dedim. Siz papatyasınız aynı zamanda.
ama biz yirmi beş yaş üstü kadınlar alındık değil mi? Künefe yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Künefe olmadı.
Gülsün gül. Kırmızı gülsün.
Hayatım benle, benle alakası
Kırmızı gülsün. Yemin ediyorum. Bak.
Yemin ediyorum anlaştık mı?
Tamam, anlaştık.
Gül de anlaşalım.
Gülüp tamam peki.
<laughs> Neydi soru?
Erkeğe çok yüz verme dedi. Yüz vermiyoruz şu anda sana.
<laughs> Tamam, yüz verme bana fazla. Şöyle.
Erkekler mi? He, yüz vermeye devam edecek misin?
Sürekli şöyle bağlayayım, şöyle bağlayayım. Sürekli her aradığında. Üstelik bak bir de bir hata yapanlar var. Adam bir süre ortadan kayboluyor bak. Adam yok bir süre. Sonra bir gün arıyor. Bir hafta sonra arıyor. Kız hemen gidiyor. Ne yapıyorsun sen ya? Nereye gidiyorsun sen? Çocuğa diyeceksin ki pardon sen bir haftadır neredesin? Hani yeni mi hatırladın beni? Tamam müsait olduğumda ben sana dönüş yaparım böyle. Çünkü aksi takdirde erkek o davranış biçimine alışır ve sürekli istediği zaman arar.
Erkekler mi kadınlar mı ilişkilerin kaptanıdır demiş sevgili Hayrullah.
Bu tamamen ilişkiye göre değişir. Kim daha dominant, kim daha yönlendirici ona göre değişir. Eskiden yani yetmişli yıllarda seksenlerden eski Türk filmlerinde de görüyoruz. Erkek yönlendiriyor bayağı. Devir çok değişti. Şimdi daha çok benim gördüğüm yüzde elli elli. Bak bu kadar değişti diyebilirim. Kadın da çok yönlendirebiliyor. Kadının yönlendirmesi sağlıksız değildir. Kadın da yönlendirebilir ama önemli olan bence hiçbir tarafın terazide çok dominant olmaması. Ne erkeğin ne kadının çok dominant olmaması. Neden? Özellikle diğer taraf kendini ifade edemeyen biri ise biriktirir, biriktirir, biriktirir sonra patlar. Onun için fazla dominantlık ne derler? Cildi bozar yani. Fazla olmaz.
O da hoş olmuyor değil mi? Fazla biriktirip olmadık yerde patlamak da.
Tabii biriktirir. Biriktirir. Uyumlu görünür ama içinde biriktirir bak çok tehlikeli. Siz de domine ediyorum zannedersiniz.
Şimdi bu soruyu çok güzel sormuş sevgili Emel.
O zaman çok güzel cevap verelim o zaman.
Emel'cim yanaklarından öpüyorum. Gerçekten bu soru, soru cayır cayır yanıyor.
Emel Hanım.
Neden?
Evet.
Çünkü hepimizi çok ilgilendiriyor.
Evet.
Hangi kadın, daha doğrusu şöyle sormuş. Kadınların hangileri asla vazgeçilmez olur? Yani vazgeçilmez kadın olmak için ne yapmamız gerekiyor?
Kendi tarzın olacak ya. Bak bir tane bir cümlede cevap veriyorum.
Mesela
Kendi tarzın olacak. Yani ben erkeklerin hangi kadından vazgeçemediğine baktığımda kadınlarda şöyle bir tarz var. Tatlı sert. Ne demek bu biliyor musunuz? Erkeğe karşı ne her zaman tatlı ne de her zaman için sert. Yani yerine göre tepkisini, standardını koyabilen kadın. Her şeye evet diyen, bak programa çok güzel giriş yaptık. Her şeye evet diyen kadın kesinlikle vazgeçilir. Çünkü erkek der ki ya zaten her dediğimi yapıyor. Her şeye hayır diyen sürekli depresif, sürekli agresif, sürekli kavgacı, sürekli dırdır dediğimiz hani erkek dilinde bıdı bıdı o da vazgeçilir. Çünkü erkek der ki yeter artık. Hani ben bununla uğraşamam. Dolayısıyla o tatlı sert tavır çok önemli. Bir de bir şey daha var. Altını çiziyorum. Kendinize ait bir alanınız olduğunu hissettirirseniz erkeğe. Yani işte hep dedik ya her zaman evet deme, her zaman peşinde gitme sakın. Kendinize ait. Yani benim kendi hobilerim var. Her şeyi eşimle yapacağım diye bir şey yok. Bazı çiftler var bakıyorum bak sağlıklı değil. Spor salonuna birlikte, yüzmeye birlikte, yürüyüş birlikte, kukuman kuşları gibi sürekli yan yana. Ya bir özel alanın olsun. Kendine ait bir alanın olsun. De ki
hayatım onlar böyle e, en ilişkinin en top noktasında. O bir dönem sonra zaten herkes kendi yoluna gidiyor.
bir şey diyor. Bir de O şey mi? Bu hani balayında mı oluyor bunlar?
Cicim ayları.
Cicim aylarında mı oluyor bunlar?
Cicim aylarında o nereye o ne?
Ama çabuk tüketirsiniz.
Cicim aylarında aynı takım elbise, aynı daha doğrusu cicim aylarında sahile bile çıktığında aynı eşofmanları giyiyorsun, el ele tutuşuyorsun böyle.
Bir de eşofmanlar da aynı.
Zaten bakıyorsun diyorsun ki eşofmanlar da aynı, bunlar cicim aylarında. Sonra geçtikten sonra o sen sahile yürüyüşe gidiyorsun, adam oradan kalkmıyor. Ya da adam arkadaşlarıyla kahveye gidiyor. E neredesin, gel birlikte bir çay içelim diyorsun ama ne konuşacağız şimdi, dönüşte konuşuruz diyor.
Bir de daha büyük bir hata yapanlar var. Ne yapıyorlar biliyor musun? Eşim şu arkadaşlarımla görüşmemi istemedi, hepsini sildim.
Aa evet.
Eşim şunu yapmamı istemedi, sildim. Sildim, sildim, sildim. E hayatın kalmadı. Her şeyi sildin. O insan hayatından çıkarsa olabilir. Hayat bu, bir anda hani anlaşmazlık çıktığında hayatın kalmadı. Geride bir hayatın kalmadı.
Doğru. Vallahi doğru söylüyorsun. Sonra ne?
İlk defa mı doğru söyledim ben programda? Böyle vallahi
Yok yok doğru söylüyorsun. Allah Allah, ne desem yaranamıyorum ya.
<laughs> yaranamıyor, yaranamıyor, yaranamıyor.
<laughs> Hayır. Bir şey söyleyeceğim, doğru söylüyorsun diyorum, ona da kızıyor.
Yemin ediyorum.
Ne yapmak lazım sana bilmiyorum yani.
Ben, var ama böyle insanlar biliyor musun?
Evet.
Yaranamazsın böyle bir türlü.
Aha, hakikaten doğru söylüyorsun. Neden?
Mesela kadına diyorsun ki çok güzelsin diyorsun. Kadın diyor ki bugün mü güzel olduğumu anladın? Bugün mü anladın sen benim güzel olduğumu falan? Bunun bir de kadın versiyonu da var. Özür dilerim, böldüm.
Yok, önemli değil, unuttum zaten, sen devam et istersen.
Bakın, hayatınızı silmeyin. Partneriniz için hayatınızı silmeyin. Bu çok önemli bir şey. Kendi hobilerinizden, kendi faaliyetlerinizden lütfen ödün vermeyin.
Doğru.
Mesela şöyle olaylarla karşılaşıyorum. Ben biniciliği seviyorum diyor kadın. Ama eşim istemedi, gitmiyorum artık binicilik kulübüne. E, süper bir terapidir, süper bir spordur. Neden? E sen hayatından sürekli kısarsan olmaz.
Ya bir Adil, hayattan öyle kaç kişimiz binicilik kulübüne gidiyoruz?
Örnek verdim canım, tenistir, bir şeydir, yüzmedir.
<laughs> Ne tenisi? Biz ancak Hayriye ablaya gideriz.
Yüzmedir.
<laughs> O da eşimiz izin vermezse gerçekten eşimizi, dostumuzu, komşumuzu bırakırız.
Hı.
Gittiğimiz günler vardır.
Hı.
Ya da işte bir derneğe üyeyizdir, oraya gideriz. Hani yaptığımız şey, evet kadın günü.
Hı. Gün, kadın günü yapılıyor. Günler var.
Diyor ki ne yapıyorsun kadınların arasında?
Günler var.
Hop seni yalnızlaştırıyor.
Evet.
Bir bakıyorsun ki günün birinde etrafında hiçbir arkadaşın kalmamış.
Kalmamış.
Onun etrafında yüzlerce arkadaşı. Sen ne yapıyorsun sonra? Kukuman kuşu gibi evde oturup pencerede onun gelmesini bekliyorsun.
Olmaz.
Sonra dakika ve saat sayıyorsun. Beş dakika geç geldiği zaman evde kıyametler kopuyor. Beni düşünmüyor musun? E sen seni yalnızlaştırdığın için, senin bir hobin olmadığı için hop fobin oluşuyor.
Doğru.
Fobin ne? Beni bırakır giderse ne yaparım? Aldatılma korkusu başlıyor içerisinde. Daha sayayım mı?
Sayabilirsin. Çok güzel yükseldin.
Ne, bu kadar işte.
Devam et.
Yalan mı ama?
Doğru.
Vallahi ya kimsenin kimseyi yalnızlaştırmasına izin vermeyin.
Doğru. Evet.
Ne kadar çok hobin olursa o kadar çok fobiden uzak, yani korkudan uzak kalıyorsun.
Evet.
Şimdi ha vazgeçilmez kadınlarda sıralayacağım var mı?
Evet. Ya ona devam ederiz. Ona devam ederiz.
Vazgeçilmez olmak için.
İster. Çok soru görüyorum orada. Çok soru görüyorum orada.
<laughs> Peki.